Evet, emaneti aldık. Şimdi çantayı da aldık. Birkaç tane de şu arkadaşlardan gezi rehberi. Artık eve gidince okuruz. Sizlere de anlatırız. Şimdilik Harran yoluna. Evet, buradan eski evlerin içi gözüküyor. Ben de Harran yoluna çıktım. Gelen aracı bekliyorum şu an. İnşallah bir araç. Şu Harran'a bir giderim. Yoruldum. Saat 1'den beri koştur koştur yürüyorum. Saat 5. 4 saattir durmadım. Bekliyoruz. Hadi bakayım, şans dileyin. Abim çok teşekkür ediyorum buraya kadar bıraktığın için.
Rica ederim.
Çok sağ ol. İyi ki varsın.
Hayırlı yolculuklar.
Bana teşekkür ediyorum. İşimi çok kolaylaştırdın vallahi. Kendine çok iyi bak.
Sağ ol.
Evet, Mersinli Ömer abim beni Akçakale Harran kavşağına getirdi. Kendisi Akçakale'de oturuyormuş. Aynı zamanda Pozcu'da oturuyormuş abim. Onunla da Mersin'de artık haberleşiriz. Artık buradan Harran'a Şuayb şehri 46 kilometre, Soğmatar 62, Bazda mağaraları, Hanel Barur, Harran. Harran'da 15 kilometre. Bakalım gideceğiz inşallah birini bulursak. Evet, artık son Harran yolunda abiler bizi aldı. Çantayla beraber bindik şöyle. Zor oldu ama kendilerine teşekkür ederim. Allah çok sağ olun. Urfalılar candır ya. Vallahi şu iki gündür hiçbir sıkıntı çekmedim yani. O kadar destek oldular ki. Allah razı olsun hepsinden.
Herkese bekleriz.
Teşekkürler. Adın ne?
Emrullah.
Emrullah. Senin adın ne?
Eyüp.
Eyüp. Senin adın ne?
Ahmet.
Sizde bir topçu havası var. Siz futbol oynuyor musunuz?
Evet. Evet.
Senin adın ne?
Futbol şeyli var mı?
Ali Efe. Ney var mı?
Futbol.
Yok vallahi yok. Bak burada da kitaplar var. Hiç sana göre bir şey yok orada da.
Mama sayı.
He?
Mama sayı.
Yok o değil. Ha bileydim keşke.
Bana göre kitaplar olsun.
Kitaplar. Bunlar size göre kitaplar değil. Bunlar tarih kitapları. Burayla alakalı.
Tamam güzel, ben tarih öğrencisiyim. Bu. Mama. Merhaba.
Merhaba, merhaba. Saat akşam 6. Kümbet evlerine geldim Harran'a. Şimdi Harran'ı gezeceğiz. Yani doğuyu kesinlikle şu ana kadar özellikle Urfa içerisinde tartışamam. Her türlü yardımda bulunuyorlar. İndiğim gibi biniyorum. Yani batıdan çok daha iyi davrandıklarını söyleyebilirim bu konuda. Gerçekten denildiği gibi değil. Buradan da yardımcı olan abilerime, ablalarıma teşekkür ediyorum. Bir bakalım şimdi sizler için de hem de kendim için ilk kez göreceğim. Tabii sizden de ilk kez görenler olur muhakkak. Bir kümbet evlerini dolaşalım.
İlk üniversitede karşıda, ona da birazdan gideceğim. Evet, evlerde yani genelde evler böyle ve işte sıcak havalarda yazın sıcağı içeri geçirmiyor, soğuk havalarda da soğuğu geçirmiyor. Bu bölgenin yöresel yapısı bu. İşte birkaç böyle evi de konuk evine çevirmişler. Evet, neredeyiz? Tarihin en eski üniversitesi olarak söylenen Harran Üniversitesi'ndeyiz. Çevresinden içeriye giriş yokmuş. Hala kazı çalışmaları devam ediyor. Evet, çitler uzun uzun gidiyor. Giriş yasak. Şöyle biraz daha yaklaşalım. Evet, buradan birazcık daha güzel gözüküyor. Şöyle. Biraz harabe. Ama yani güzel, burayı da görmedim demem hiç değilse. Yıkık dökük ama olsun be. Hoş. Yani alan böyle gerçekten böyle bir çölde andırıyor. Uzun uzun topraklar. Boş topraklar. Kazı alanı buradan yukarıya doğru devam ediyor. Bir gidelim bakalım. Şu anda tepedeyim. Kazı çalışmalarının olduğu en yüksek yerdeyim. Baba Allah'ını seveyim beni, bunları bırakmıştı işte. O Diyarbakır plaka vay. İşte bunlar bırakmıştı bizi. Kalemiz orada. Kaleye gideceğim. Kale aşağıda, burada. İşte evler zaten kümbet evler buraya özgü. Ben sadece sizlere şu anda buradan Suriye manzarasını göstermek istedim. Tabii kaç kilometre daha var ama buradan geliyor işte, bakın sağ taraftan geliyor yol. Akçakale yolu. Sonra buradan Harran'ın içerisine giriyor. Geri dönüşümüz de buradan olacak yarın.
Evet, yürüyoruz kaleye doğru. Yani kale herkese açık mı? Saat 5'ten sonra kapanıyor mu? Onu bilmiyorum. Umarım açıktır. Eğer açık değilse yarın sabah kalktığımda kaleyi gezmeyi düşünüyorum. Şimdilik bir bakalım. Umut. Ne haber? Ne yap?
Nereden geliyorsunuz abi?
Nereden geliyoruz? Mersin'den. Mersin'den geliyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk dedik, buraları bir görelim. Buraları hep görüyorduk sosyal medyadan, internetten.
Zaten herkes geliyor buraya.
Senin isim neydi?
Zehra.
Çekebilir miyim seni Zehra?
Evet.
İyi bakayım bak, Zehra'yla da tanışalım. Selam verdiler, konuşuyoruz. Keçiler sizin mi?
Evet.
Oh ne güzel. Okuyor musunuz?
Evet.
Kaçıncı sınıfsınız?
6.
6. sınıf. İyi, yabancı dil görüyor musun?
Hayır.
Nasıl, İngilizce görmüyor musun?
Hayır.
Vermiyorlar mı size İngilizce? Normalde 6. sınıflara veriyorlar.
Veriyorlar ama.
Ben alamıyorum. <laughs> Evet, kaleye de geldim ama yani kaleye de kimseyi sokmuyorlarmış. Güvenlikçiler de gitmiş galiba. Yerlileri haricinde kimse girmiyormuş buraya. O yüzden kaleye giremeyeceğiz. Yani hep kazı çalışmaları var. Burada da kazı çalışmalarının bittiğini söylediler. Üniversitede kazı çalışması devam ediyormuş ama neden açık değil onu bilmiyorum. Köylü hariç giremiyormuş. Ne yapalım? Biz de artık geri döneceğiz. Birkaç fotoğraf. Evet, ne yaptım ettim. Harran'ın ortasına çadırı kurdum. Yapacak bir şey yok parka. Evet, sol tarafta da o tepeliğin orası da kümbet evlerin olduğu yer. Orada kurmadım. İnanılmaz iğrenç bir toprağı var. Leke yapabilecek kapasitede ve akrep yılandan bahsedildi. Gerçekten sıcak bir yer. Bir tane de dayı gördüm. Ayaklarının hepsi böyle Aramca mı konuşuyor bilmiyorum, neyce konuşuyor. Sanırım adamın her tarafına akrep sokmuş. Ne bileyim, parmaklarını böyle böyle kaplamış, anlaşamadık da adam Aramca konuşuyor. Ama işte ben de oradan çıktım geldim. Hem burada işletmeler var. İşte sandviç, ne bileyim, poğaça moğaça alabileceğim, kahvaltı yapabileceğim bir yer de var. Buradan öyle kahvaltı yapıp öyle giderim maçarım Mardin'e. Ama bugün çok yoruldum. Urfa merkez çok yordu. Saat 1'den beri yürüyorum. Saat 8, hiç durmadım. 7 saattir aralıksız yürüyorum. Ben şu anda ama işte yerime geçtim.
Sütle yulaf var. Bir şeyler yapıp artık kafayı vurup yatacağım. Evet, akşam yemeğimizde yulaf ve sütümüz var. Vallahi bu yulaf ve süt olayına ilk kez bu sefer başladım. Bu otostopta. Her kahvaltıda, acıktığımda akşam yemeğinde tok tutacak yulaf hem karbonhidrat hem protein. Bence iş görür hocam. Başarılı. Başka türlü zor. Bakalım dayıyla konuştuk, burayı sulayan dayı. Bilmiyorum, bahçenin bu tarafında sularım. Gece 12 gibi kaldırırım sen dedi ama gene uykumuzdan olacağız bakalım. Şimdilik iyi geceler. İkinci günü de böyle bitiriyoruz.
Evet, Doğu turumun içerisinde gezmiş olduğum Harran bölgesinin videosuyla sizlere şu anda veda ediyorum. Bir sonraki videom Göbekli Tepe'yi çektiğim video şeklinde yayınlanacak. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Sizler de bana destek olmak için kanala abone olup, like atıp, olumlu olumsuz eleştirileriniz için benim için çok önemli. Yorum yaparsanız çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya Göbekli Tepe'de görüşmek üzere.